Merhaba arkadaşlar, size şimdilik bir şey çok güzel bir şey göstereceğiz. Emir'le biz çatının altına ev kurduk. Ve azıcık azıcık oyuncaklar getirdik böyle. Bakın. Burada bizim oturma yerimiz var. Yastıklar var. Bakın burada oturuyoruz. İşte buraya gelip böyle oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Şöyle yas yatabiliyoruz böyle. Çok tatlı bir ev işte. Böyle küçük. Burada da boyama kitaplar var. Burada da oyuncaklar var. Burada boyama kitabı var. Ben boyuyorum.
Ne kadar güzel bir ev yapmışsınız siz böyle.
Arkadaşlar
Oyuncakları da getirdiniz.
arkadaşlar ama bu örtü de serdik. Altın örtü.
Altın örtü mü?
Arkadaşlar ama bu dolaplar açılmıyor.
Çok güzel bir ev yaptınız kendinize. Burada sizin dinlenme odanız mı?
Evet.
Burada iki odalı bir ev mi yaptınız?
Arkadaşlar Arkadaşlar bu dolap açılmıyor mu?
Bakın.
Böyle yumuşak yatabiliyoruz. Yatak da olur böyle.
Kocaman iki tane yastık da koymuşsunuz buraya. Çok güzel yaptınız.
Böyle kocaman bir koltuk.
Kocaman koltuk, oturma odası değil mi?
Oturma odası.
Burada da bizim
Burası da bizim holümüz. En büyük olan holümüz, küçük olan da salonumuz.
arkadaşlar bu arkadaşlar burada da bizim eski havuzumuz var.
Bu.
Bakın.
O küvet Emir, küvet.
Evet.
Çok güzel yaptınız burada. Çok güzel etkinlik de yapabilirsiniz değil mi? Çatının altını komple değerlendirdiniz. Aferin size. on puan veriyorum.
Böyle olan şeyleri yıkmayın. Yoksa böyle oturma odası ya eski eşyalarınızı koyabilirsiniz.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Mesela bizim burada eski eşyalarımız var böyle.
Ama olsun. Onlar hepsi toplu duruyor değil mi? Size engel yapmıyor. Siz burada çok güzel bir oyun odası yaptınız. Aferin size. Işık da var sizde.
Işık. Hmm, evet şuradaydı galiba düşmüş.
Küçük bir lamba vardı. Evet ama çok güzel. Eviniz çok güzel. Güzel oynayın burada. Burası komple sizin sizin odanız zaten var. Siz odanızda çok güzel oynuyorsunuz.
Ama bu ışık var.
Ama burada bir tane daha odanız oldu değil mi? Burada bir de kocaman bir ev gibi oldu değil mi?
Evet. Evet.
Aferin size.
Çok güzel kalemleri de getirdim. Ben şimdi burada boyama yapacağım.
Tamam, sen boyama yap. Emir sen ne yapacaksın?
Oyun oynasın ya da otursun bir şeyler yapar.
Buradan tavana çıkacağım, yapışacağım.
Bunu ben bo- boyamıştım. Yarısını boyamamışım.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Elif çatının altında kendi oyuncak evinde etkinlik yapıyor.
Arkadaşlar bakın. Ben az önce demin yaptım bunu.
Çilek kızı boyamışsın değil mi?
Çok tatlı boyamışım.
Çok güzel.
Şurasını boyamayı unutmuşum.
Arkadaşlar bunu
Boyayalım.
İzle, izlemek ister misiniz arkadaşlar?
İyi, hadi sen boyama yap o zaman.
Arkadaşlar.
Emir de orada bir şeyleri kuruyor. Aferin size, ben çok beğendim evinize. Hadi size kolay gelsin. İyi oyunlar dilerim size.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, diğer eğlenceli videolarımızı görmek isterseniz yukarıda kare olan şeyine videomuza, videomuzun linkini tıklayıp izleyebilirsiniz.
Evet.
Like atmaya ve abone olmaya.
Abone olmayı unutmayın. Yoksa bu serinin devamları gelecek ya, ev yapılmaları.
Evet.
Evet, devamı gelecek.
Ya. Evet.
Biz burada daha da süsleyeceğiz, değil mi?
Evet.